Bugün Samatya'dayız. Okul aracı arkadaşlar. Okul araçları arıza yapabilir arkadaşlar. Burada velilere söylüyorum. Bunlar da kul yapımı arkadaşlar. Ya arkadaşlar, buraya gelene kadar belki de şoför abimize kaç tane telefon geldi. Tamam, onlar da çocuklar için şey yapıyorlar ama arabalar da kul yapımı arkadaşlar. Arabalar bozulabilir. Bozulduğu zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu vatandaş yolda kalmış. Biz geldik arkadaşlar. Bu okul arabalarının sıkıntısı arkadaşlar. Onu bildirmek istedim. Arkadaşlar, araba dönmüyor. İnsanın aklına direkt direksiyon pompası, kutu geliyor. Arkadaşlar, biz arıza bu arkadaşlar. Isındığı zaman arkadaşlar direksiyon dönmüyordu. Soğukken dönüyor dedi, abimin söylemesini söylüyorum. Kasnak ayrılmış arkadaşlar. Yeni kasnağımız. Kayış ne oldu? Isındı, yandı. Yumuşadı. Kayış da değiştireceğiz arkadaşlar. Bosch marka takacağız. Grand kasnağımız bu arkadaşlar. Kemp var. Arkadaşlar, yolda araba okul servisleri kaldığı zaman inan ki araba öğrencilerden daha çok üzülüyorlar ama ellerinden bir şey gelmiyor. Buna şahit oluyorum. Ben devamlı okul arabası çok yaptığım için biliyorum. Arkadaşlar, bu yolda bayağı zor oluyor iş ama biz bu işin üstesinden geliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.